Sayın seyirciler, Elazığ'da bir şahıs ayrı yaşadığı eşini üç yaşındaki oğluyla buluşmaya geldiği yerde çocuğunun gözü önünde kurşun yağmuruna tutarak öldürdü.
Olay Merkez Sanayi Mahallesi'nde bir konfeksiyoncu dükkanında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre bir süredir kocası S Y ve üç yaşındaki oğlundan ayrı yaşayan yirmi dört yaşındaki İ Y çocuğunu görmek istedi. Ayrı yaşadığı eşinden habersiz çocuğunu görmek için eşinin yeğeni ile telefonla görüşen anne çocuğu evin yakınlarındaki konfeksiyona getirmesini istedi. Durumdan şüphelenen S Y ise çocuğuyla çıkan yeğenini takip etti. Yeğeninin bir iş yerine girdiğini gören koca da peşinden girdiği iş yerinde ayrı yaşadığı eşiyle oğlunun buluştuğunu gördü. Kendisinden habersiz oğluyla buluşan genç anneye kızan kocası S Y, üzerinde taşıdığı tabancayı çıkartarak ateş etmeye başladı. Şarjördeki mermiler bitene kadar ateş eden şüpheli koca, daha sonra oğlunu alarak olay yerinden kaçtı. İş yerinde bulunanlar durumu sağlık ve polis ekiplerine haber verdi. Ağır yaralanan genç anne kaldırıldığı eğitim ve araştırma hastanesinde yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Elazığ İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şubesi Cinayet Büro Amirliği ekipleri, kimliği belirli olan şüpheli S Y'yi kısa süre içerisinde olay yeri yakınında yakaladı. Gözaltına alınan cinayet şüphelisi koca, eşinin öldüğü hastanede sağlık kontrolünden geçirilerek ifadesi alınmak üzere Asayiş Şube Müdürlüğü'ne götürüldü. Şüpheli kocanın cinayeti itiraf ettiği öğrenildi. Olayla ilgili soruşturma sürüyor.